Öncelikli olan kazazedenin en kısa sürede hastaneye ulaştırılmasıdır. Kazazede ve yakınlarının bürokratik süreçlerle uğraşmasını asgariye indirmek üzere düzenlemeler yapılmıştır. Hastanelerin sınıflandırılmasını Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler ve üniversite hastaneleri protokollü hastaneler olarak tanımlayabiliriz. Özel sağlık kuruluşları ise Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmeli olan veya olmayan olarak iki gruba ayrılmaktadır. Acil hallerde kazazedeler bütün bu sağlık tesislerine başvurabilirler. Önemli olan kazazedenin bir an önce en yakın sağlık tesisine ulaşmasının sağlanmasıdır. Kişiler trafik kazası sonrası ambulans veya diğer ulaşım yolları ile kamu veya özel, sözleşmeli veya sözleşmesiz fark etmeksizin en yakın hastaneye başvurabilir. Normal koşullarda 5510 sayılı Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 73. maddesi gereği kurumun sağlık hizmeti bedellerini kurum ile sözleşmeli hastaneler tarafından verilmiş olması koşulu ile geri ödenmektedir. Ancak trafik kazası durumunda tüm acil hallerde olduğu gibi bir istisna bulunmaktadır. Şöyle ki trafik kazası geçirmesi durumunda Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmesi olsun ya da olmasın herhangi bir hastaneye başvurabilir. Trafik kazası sebebiyle ilk tedavinin Sosyal Güvenlik Kurumu ile sözleşmesi bulunmayan bir hastanede yapılması halinde bu hastanede trafik kazası nedeniyle sunulan sağlık hizmetinin devamı niteliğinde olan tedavilerin trafik kazasının oluştuğu tarihten itibaren 6 ay boyunca Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından geri ödenmesine devam edilir.